Evet teşekkür ederiz çocuklar. Bakanlığa başladığımızdan itibaren yaptığımız bütün ziyaretlerinde resmi programlarımızın dışında gayri resmi olarak okullara gidiyoruz. Buraya gelmeden de sabahleyin top İlkokulu'nda yine aynı şekilde bir ziyaret yaptık. Orada öğrencilerimizle, öğretmenlerimizle sohbet ettik. Şimdi de buraya geldik. Valimiz dahil hiç kimsenin haberi yok. Birazdan resmi programlarımıza başlayacağız. Onun öncesinde böyle gayri resmi güzel bir sohbet ortamı oldu. Ev sahiplikleri için öğretmen arkadaşlarımıza, idareci arkadaşlarımıza nezaketleri için teşekkür ediyoruz. Eğitim öğretim yılımız hayırlı uğurlu olsun. Hepsine başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, i̇lk öğretmenimiz görünce, İngilizce öğretmenimiz neredeydi? Nöbetçi öğretmenimiz görünce öğrenci velisi zannetti önce herhalde. Hoş geldiniz ee, derken sonradan fark ediyorlar. Ee, çok güzel enstantaneler oluyor. Hepimiz aynı gemideyiz. Hepimiz bu ülkenin eğitim öğretimini, bu ülkenin kalkınmasını, bu ülkenin dünya milletleri arasında bulunduğu yeri bir tık yukarıya taşımak için çaba sarf ediyoruz. Bunun birinciyle hareket ediyoruz. Karşılıklı ben hep şunu söylüyorum. Bütün öğretmen arkadaşlarımızla beraber hepimiz aynı duygularla, aynı düşüncelerle, aynı heyecanla kibre kapılmadan, mütevazi bir biçimde gururlanmadan işimizi gücümüzü yaptığımız zaman başarılı olmamız mukadder. Kesinlikle başarılı olacağız. Ben de bu şekilde davranmaya çalışıyoruz. Öğretmen arkadaşlarımıza tekrar çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.